Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. Code Violet serimizde Dinomatrix'te birlikteyiz. Bu videomuzda dolapları kapatan kilit mekanizmalarının şifrelerine, kodlarına bakacağız. Bunların ne olduklarını sizlerle paylaşacağız. Birinci kodumuza baktığımızda, dolap şifresine baktığımızda şöyle haritamızdan inceleyelim. İkinci tesiste, İkinci tesiste zaten şuradan giriyoruz. Lobiyi geçtikten sonra haritada yukarı doğru çıkıyoruz. Bu plazma ısıtıcısının pilini, aküsünü security'den alacağız. Security'deki bu dolabın şifresi Denizli'nin D'si, Urfa'nın U'su, Ceyhan'ın C'si, Konya'nın K'sı. Bunu girmeniz yeterli. Diğer bir dolap şifremizin kombinasyonunu da şöyle paylaşalım. Bu da haritamızda üçüncü bölgede Server Room diye tabir edebileceğimiz odanın içinde. Hemen şöyle tam olarak durduğumuz yerde bu dolabın şifresini de şöyle paylaşalım. Fatsa'nın F'si, Isparta'nın I'sı, Samsun'un S'si, Hatay'ın H'si. Bir susturucu alıyoruz buradan. Susturucu. İkinci susturucuyu da buradan alıyoruz. Birincisi pistoldü. İkincisi Assault Rifle'ın susturucusu. Diğerine bakış atalım. Diğeri dördüncü tesiste. Dördüncü tesiste şuraya girdik. Yukarı doğru çıkıyoruz. D N A araştırma odasında bu dolabın şifresini paylaşalım. Giresun'un G'si, Ordu'nun O'su, Trabzon'un T'si, aslında Ankara'nın A'sı var ama onu hareket ettirmediğimiz için hareket ettirmemiz gerekiyor. Ankara'nın A'sı. Bu dolabın içerisinde çok kayda değer bir şey yok. Sonuçta oyunda birinci bölgede zaten mites'ları sınırsız bir şekilde topladığımız için bu beş bin beş yüzlük bizim için bir önem ifade etmiyor. İsterseniz bunu es geçebilirsiniz. Çünkü diğerlerinde susturucu vardı. Bunda sadece böyle küçük çaplı ödüller var ki birinci bölümden zaten temin edebiliyoruz. Beşinci tesisteyiz. Çöp arıtma merkezinde. Burada haritamızda şu storage yazan ya da nasıl okunuyorsa depoda içerisindeki bu dolabın kilit şifresine, koduna bakalım. Şöyle odanın içerisinde.
Ceyhan'ın C'si, Rize'nin R'si, Ordu'nun O'su ve de duble V. Duble V. Bu dolapta da öyle hatırı sayılır, kayda değer bir bonus yok. Sonuçta bunlar sınırsız olduğu için istediğimiz kadar istediğimiz yerden toplayabiliyoruz. Es geçilebilir. Susturucuların haricinde diğer ödüller var ama old key'ler daha önemli çünkü onlar taşıma kapasitesini arttıran çantaları veriyor. Evet oyun severler, bu şekilde de oyun içerisindeki kilitli dolapların kodlarını sizlerle paylaştık. Alınacak ödülleri de göstermiş olduk. Devam videolarımızda görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.